Bu ineğimiz doğum yapacak bugün veya yarına. Mustafa Bey de hazırlık yapıyor. Bugün bayağı kar var Ankara'da. 2 gündür kar yağıyor.
İyi gelir.
Ey maşallah. Aman bana doğru geliyor. <laughs> Oğlum yavaş yavaş diğer tarafa, diğer tarafa.
Makine ineklere ister istemez antibiyotik kullanman olan inekler var. Memesinde işte yara olan inek oluyor.
Evet.
Onun için süt karışmasın diye bunu ayrıyetten sağmak zorundayız.
Mustafa Bey, karda bunlar devamlı dışarıdalar değil mi böyle?
Evet abi, istedikleri zaman giriyor, istedikleri zaman çıkıyor. Öbürleri hep dışarıda da.
Kendilerine kalmış. Kapı bana doğru geliyor. Merak etti beni. Gel gel gel.
Gelin gelin gelin.
Oo, bayağı da rüzgar var.
Şimdi bunlar benim bir sesime bakar. Gelmek için inan bir komutuma bakar.
Allah Allah. O kadar ha.
Yani başkası alır az üstten aşağı paldır küldür zopuyu alır sürer götürür.
<laughs> Oo. <laughs> Ne yapıyor bunlar Mustafa Bey böyle? Ben o gün çekim yaparken mesela arkadakiler yalıyor beni. Arkamı dönüyorum, kaçıyorlar benden. Bak şimdi hepsi senin peşine dizildiler.
Bunlar şimdi saati geliyor.
Öyle mi? Saati geliyor diye.
Evet evet evet. Yavaş yavaş hazırlanıyorlar. Bunlar dişine hazırlanıyor.
Bir hadi nasıl çağıracaksın bir görelim bakalım. Nasıl, ne yapıyorlar?
Tamam.
Sen biraz uzaklaş istersen. Vay maşallah, şunlara bak. Zemin de çok güzel. Bana göre çamur ama onlara göre tam uygun bir zemin. Evet, 1 yaşındaki düveler. Karlı hava. Kar yağıyor. Kamerayı merak etti ufaklık. Evet, şu an dışarıda hava -7 derece. Ve buzağlarımız küçük, daha 3 aylık bunlar. 3-4 ay, 2-3 ay civarında ve bu şekilde bekliyorlar. Evet, bu ineğimiz doğum yapacak bugün veya yarına. Mustafa Bey de hazırlık yapıyor. Şimdiden. Evet, bugün bayağı kar var Ankara'da. 2 gündür kar yağıyor. Ve cerseylerimiz şimdi birazdan dışarı çıkacaklar yine. Geliyorum. Evet, cerseylerimiz dışarı çıkıyor. Çok soğuk bir hava var. -6-7 şu an. Evet, kar, kış demeden dışarıdalar.
Oo, hava çok soğuk. Benim ellerim titriyor kamerayı tutarken. Zaten bunlar soğuğa alışkın bir ırk. Evet, bana doğru geliyor. Merak etti beni. Gel, gel, gel.
Gelin, gelin, gelin.
Oo, bayağı da rüzgar var.
Bunlar yeni içeri girdi Mustafa Bey.
Yeni girdiler.
Ondan şey yapıyorlar. Yeni.
Ha, yeni. Oo, maşallah. Oo, at sürüsü gibi aynı. Şunlara bak. <laughs> Karda oynuyorlar resmen. <laughs> Şunlara bak. <laughs> Oo. <laughs> Ne yapıyor bunlar Mustafa Bey böyle? Bunların maşallahı var. <laughs>
Ha, bunlar yavru, genç. Bunlar devamlı dışarıda ya Mustafa Bey.
Gencecik. Bunlar 1 yaşında mı?
Öbürler sürekli dışarıda, evet evet.
Ey ey, bana doğru geliyor. Bak bak bak. Çarpmayın bana. <laughs> Kara çok alışkınlar. Kara soğuğa çok alışkınlar. O yüzden büyük bir keyifle karda koşup oynuyorlar.
Mustafa Bey, karda bunlar devamlı dışarıdalar değil mi böyle?
Evet abi, istedikleri zaman giriyor, istedikleri zaman çıkıyor. Öbürleri hep dışarıda da.
Kendilerine kalmış. Kapı açık yani.
Evet evet.
Girip çıkıyorlar kendilerine göre.
Bunları şey yapıyorum da burayı çevirene kadar öbürleri hep dışarıda.
Evet. O orada bir köpek de ne yapıyorlar? Tanıştılar herhalde.
Yok, köpek yapıyor ya.
Evet, orada bir tane kangal, iki tane kangal köpeği var. Evet, şimdi içeri giriyorlar herhalde. İyi spor yaptılar bugün. En azından her gün yapıyorlardır ama bugün ayrı bir koşuyorlar herhalde. Ey maşallah. Aman bana doğru geliyor. <laughs> Oğlum yavaş yavaş, diğer tarafa, diğer tarafa. Resmen at yarışı yapıyorlar gibi be. Cidden. <laughs>
Tavşanım burada dur.
Karı ilk defa mı görüyorlar da böyle?
Yo. Bunları
Yani karda cerselerin bu kadar hızlı koşacağını hiç tahmin etmemiştim ben.
Sağ olun.
Sevinçten resmen kar görünce
sen istediğin kadar bakıyorum ya.
Vallahi sütü 50 de istese.
yani mutluluktan uçuyorlar sanki, kar gördüler.
Sen düşünün onu.
Hepsi tay gibi koşuyorlar vallahi. İyi enerji attılar ama. Merhaba. Bana mı baktın?
O biraz inat etti. Oradan gidecek.
Gerek yok, kendileri girsin. Gel. Kendileri girer. Onlar kendileri girer.
Evet, hoşça kalın küçük Jerseyler.
Onlar kendilerini halleder. Gel.
Resmen dizlerine kadar kar var orada. Evet, buzağlarımızın kaldığı yere de karlar girmiş hep içeriye.
Buraların yerini değiştireceğiz bir de. Gel.
Merhaba. Merhaba. Üşüyor musun buzağı? Ha? Üşüyor musunuz?
Geçebilir misiniz?
Yok, tamam şöyle.
Gel sen. Gel gel.
Sen geç. Evet, şimdi ineklere doğru gidiyoruz.
Evet.
Evet Mustafa Bey, ne yapıyoruz?
Mustafa Bey, biraz önce sorduk inekler nerede diye siz.
Ha.
Şimdi bak, inekler karnını doyurmuş. Çıktılar geldiler buraya. Rahat ettikleri yeri buluyorlar. Burada gecede, gündüzde burada yatıyorlar. Suyu içip karnını doyurup geliyorlar. Burada dinlenmesini
Yani o kışın karda buzda da yine burada mı yatıyorlar? O üstü kapalı yerde kalmayıp
Aynen, aynen Mustafa Bey. Burada yatıyorlar. Çok soğuk olursa, çamur olursa buraya çıkıyorlar onlar. Şuralara çıkıp buralarda da yatıyorlar.
o tepelere.
Evet, tepelere de çıkıyorlar.
Aslında ben keşke ilkbahar olsaydı biraz, şimdi her taraf çamur tabii.
Evet, evet.
Ben de çok giremiyorum buralara.
Evet.
Şu tepelerde bir otlanırken falan çekmek isterdim.
İnşallah o da nasip olur. Bu da nasip olur inşallah.
İlkbaharda otlar bir yeşillensin.
Evet. Evet, evet, evet.
Bura bayağı uçsuz bucaksız bir tepe.
Evet.
Dağlık alan.
Buranın tepe çok güzel. Hayvanlar için çok güzel tepe.
Bir aşağı doğru inelim biraz.
Efendim?
İnelim aşağı doğru.
İnelim. Gel gel buradan. Gel inelim gel.
Evet, şimdi ineklerin yanına iniyoruz. Jerseylerin.
Gel.
Hava da bugün güzel Ankara'da. Geçen hafta -10'lar vardı. Bugün 10 artı 10'larda.
İşte gördüğün gibi Mustafa Bey, bunlar şimdi yatışı dinleniyor. Şimdi bunlar benim bir sesime bakar. Gelmek için inan bir komutuma bakar.
Allah Allah. O kadar ha.
Yani başkası alır az üstten aşağı paldır küldür zopuyu alır sürer götürür. Abi bunlar benim şimdi ağzımdan çıkacak bir lafa bakar ki biz gelelim mi gelmeyelim mi? Yani bunu şimdi sen gör.
Sen onların saatinin dengesini ayarlıyorsun ha.
Yani evet. Şimdi rahat yatıyorlar ama kaldıracağım yine de.
İyi, ne güzel.
Senin için <laughs> çağıracağım yani. Evet. Bak biraz önce dedin ya Mustafa Bey, ayrı sağdığım inekler işte. Bak şurada bak görüyor musun bak. Şaşırmayayım diye bu antibiyotikli bak bu inek. Bak boya vurdu. Niye?
Hangisi?
Çünkü bu boya
Ha, boyunlarında kayış olan mı? Hangi boya derken?
abi yok, arka kısmında boya var, mavi boya. Şimdi bu mavi boya şey için Mustafa Bey, daldırdın hayvanı birdenbire memesine öbür makineyi taktın.
Dur, onu gösterelim.
Süt yanlış sağılmasın diye boya hatırladı.
Evet.
Hemen boya gözünün önüne geliyor. Hem memesine vuruyorum yerine, arka kısmına hem sırtına.
Hangisinde mavi boya var?
İki tane inek de var böyle.
Ha, gördüm. Oraya doğru bir bakalım o ineğe.
Evet.
Vallahi yabancılık çekmediler. Sen yanımda olduğun için.
Evet, evet, evet.
Dedim ya, ben az önce bir kendim geldim bir etraf aralarında. Çekindiler benden.
Evet.
Evet, bunda bir şey var. Mavi boya bunda var. Arkasında, kuyruk tarafında. Nesi var bunun Mustafa Bey?
Bunda memede bir şey rahatsızlık vardı. Yara çıkmış ucunda. Antibiyotik vuruyorum kurusun diye.
Evet.
Onun için şey yapıyoruz öyle, evet.
Onu tabii veteriner mi öneriyor? Nasıl yapıyorsunuz antibiyotik başlama işini?
Benim veteriner ama benim esas şey var. TİGEM'de çalışan çok tecrübeli bir veteriner danışmanım var benim esas.
Evet.
Yani ayrıyetten bu hayvanlara bakan hariçte bir de danışman veterinerim var.
Biliyor yani bu hayvanları.
Tüm besi, hastalık, arada gelir bunları birkaç ayda bir kontrol eder. Şu hayvanda şu, şu hayvanda şu. Bu çok tecrübeli tabii. Onun için ona danışıyorum ben her şeyde. İlk başta ona bir önden danışırım her şeyi. Ön danışma olarak ona danışırım.
Sen doğumu da kendin yaptırıyorsun bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii tabii. Evet. Yaptırıyorum.
Ne güzel oturmuş dinleniyorlar. O gözlere bak, ne güzel gözlere bak. Senin numarası var, kaydı kuydu. Şimdi bunları ortalama saat kaçta sağıyorsun Mustafa Bey?
5.
Sabah sağdın değil mi?
6.
Sabah bir seans var.
Sabah 6, akşam 5. Sabah 6'da sağma gireriz, akşam 5'te gireriz.
Karınları tok herhalde.
Tok. Yani işte tam son, artık son yevgilerini yemişler. Bu saatte önlerinin bitmesi gerekiyordu, bitmiş. Bu saatte bitmesi gerekiyor hayvanın önündeki yevginin. Yiyeceğinin bu saatte bitmesi gerekiyor. 2 saat önünün boş kalması gerekiyor. 2 saat.
Sağımdan 2 saat önce yemeği kesmesi lazım ha?
2 saat, 3 saat boş kalması gerekiyor. Ama daha fazla kalmaması gerekiyor. Mustafa Bey, bir sağlıklı sürünün %30'unun en az gevşenmesi lazım. Yattığı zaman bir sağlıklı sürünün %30'unun gevşenmesi lazım. En az.
Sana nasıl da güzel bakıyorlar. Sen kızım kızım diyorsun bunlara. Geçenki videoda dikkat ettim.
Evet. Evet.
Böyle bir gerçekten bir kendi öz kızını seviyor gibi. Yani bunlara da öyle kızım diye hitap ediyorsun.
Aynen öyle, evet. Heh. Gel kızım.
Evet, bu da merak etti bizi. Boğan kaç tane var?
Boğa bir tane.
Bir tane.
O ayrı. Dedim ya, çok nadir olur. Bunun annesi Amerikalı. Bunun annesi Amerikalı.
Sen tanıyorsun inekleri. Bana göre hepsi aynı, benzer.
Genelde tanırım yani. Genelde tanırım ben, evet.
Hiç farkı yok bana göre.
Evet yani.
Vallahi keyifleri bayağı iyi. Çok güzel serilmişler. Havada bugün güneşli, 10 derece. Keyfi iyi, geviş getiriyor. Birazdan sağıma girecekler.
Vallahi benden de hiç ürkmediler. Sahipleri yanlarında olunca evet, meraklı meraklı bakıyor bana. Evet, bunlar ilkbaharda yazın bu karşı tepeye çıkıyorlar ve orada yeşil olan otlardan yiyorlar. Bayağı da bir eğim var orada. Ama bunlar oraya çok uygun bir cinsmiş. Bak arkamdan geldi beni yalıyor. Mustafa Bey'le karıştır diyeceğim ama benzemiyoruz birbirimize. Kıyafetlerimiz farklı. Hop, bu da soldan. Ne güzel gözlerin var senin öyle. Evet Mustafa Bey, kaç inek, kaç tane var demiştiniz burada?
Burada 29 tane Mustafa Bey.
29.
Sağım 29, evet.
Orada şey bekleyen var, gebe olanlar var.
Gebe olanlar var.
Yavrular var.
Orada bir ayağı sakat olan var sağımda.
Bak şimdi hepsi senin peşine dizildiler.
Bunlar şimdi saati geliyor.
Öyle mi? Saate geliyor diye.
Evet, evet, evet. Yavaş yavaş hazırlanıyorlar. Bunlar dişini hazırlanıyor.
Bir hadi nasıl çağıracaksın bir görelim bakalım nasıl, ne yapıyorlar.
Tamam.
Sen biraz uzaklaş istersen.
Tamam olur. Ya kızım, ya, ya hadi gidelim ya. Ya kızım, ya, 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 ya.
Evet, Mustafa Bey koşuyor. Onlar da hepsi. Vay maşallah, şunlara bak. <laughs> Zemin de çok güzel. Bana göre çamur ama onlara göre tam uygun bir zemin. Evet, Mustafa Bey'in peşinden sıra halinde. Geç, geç hadi sen de geç. Gel. Fakat buralar biraz çamur. Gel, gel, gel hadi. Şimdi burada biraz tabii çamur var. Ben onlar kadar ilerleyemeyebilirim belki. Ayakkabılarım olduğu gibi çamur oldu. Olmazsa ben tepeden dolanacağım. Oralar ot olduğu için kuru. Evet, hayvanlar alttan aşağıdan geçtiler ama ben oradan geçemeyeceğim. Biraz ileriye gittikçe çamur var. O yüzden tepeye çıktım. Ben tepeden geçeceğim. Evet, çiftliğimiz bayağı büyük. Aslında arkada da yerler var. Oraları kamerada gösteremiyorum.
Evet, Mustafa Bey şimdi sağım öncesi hazırlıklar da yapıyor.
Rahatsız dediğim düğü ayrıyım değil mi?
Mustafa Bey, bu bir makine var. Bu tek sağımlık herhalde. Tek inek sağımlık makine bu.
Evet, bu
Senin normalde bir otomatik sağım mekanizman var. Bunu niye ayrıyeten bulunduruyorsunuz?
evet. Mustafa Bey, bu makine ineklere ister istemez antibiyotik kullanılan olan inekler var. Memesinde işte yara olan inekler oluyor.
Evet.
Onun için süt karışmasın diye bunu ayrıyetten sağmak zorundayız. Ayrı sistemde.
Hı.
Yoksa bu sisteme girdiği zaman sütü de bozabilir. İnsanlara da zararlı süt vermiş olabilirsin.
Evet.
Artı Tarım Bakanlığı geliyor, kazandan süt alıyor, denetliyor. Denetlediği için de eğer antibiyotik bulursa bizim sütte bizim ari işletme iptal ediyor.
Hı. Hı. Hassas bir konu.
Ayrıyetten bunu ayrı inekleri sağmak için bu tür olaylarda bunu bulundurmak zorundayız.
Yani bazen rahatsızlanan, tedavi gören ilaçlar oluyor, inekler oluyor.
Yani rahatsız olan tedavi ilaçları var. Evet.
Onları bununla sağıyorsunuz.
O sürede bunu ayrı sağıyoruz.
Peki o sağdığınız ayrı sütü ne yapıyorsunuz?
Sütü ayrı biriktiriyoruz, köpeklerimize veriyoruz.
Ha, yani hayvanlara falan onlara veriyorsunuz.
Hayır, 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 hayır. Şöyle buzağıya bile veremezsin.
Buzaya bile veremiyor tabii.
Buzağıya bile veremezsin. Bu insanlar yanlış yapıyor yani. Buzağıya niye veremezsin? Direkt hayvana, sağlıklı hayvana antibiyotik vermiş oluyor.
Doğru. Gereksiz yere antibiyotik kullanmış oluyor.
Gereksiz yere antibiyotik veriyorum hayvana, sağlıklı hayvana yani.
Evet. Çok iyi. İyi yani çok iyi bir şey.
Evet.
Mekanizma. Evet Mustafa Bey, şimdi az önce cihazdan gelen sütü nereye? Buraya mı alıyorsunuz?
Şu kazan da aynı güğüm.
Bunu alıyorsunuz.
Bu ikili sağım güğümün kazanı.
Ha.
Bunu getiriyoruz. Burada köpeğin yerine döküyoruz. Köpeklere veriyoruz. Yani kesinlikle kullanılmaz.
Hı. Normalde arkadaki kazana alıyorsunuz sütleri.
Evet.
Evet.
Normalde buna soğutucuya girer bu arada Mustafa Bey. Buna sağlar sütler.
Evet.
Burada soğar. 3 dereceye düşer. 3 dereceden sonra şeye gider.
Hı.
Tüketiciye, evet.
Tüketimi. Bu sütü nereye, kime veriyorsunuz? Hayvanlara mı veriyorsunuz bunu?
Bir de köpeklere veriyoruz.
Kediye, köpeğe. İyi, ne güzel.
Tek.
Hiç olmazsa onlara sebepleniyorlar.
Evet.
Tamam. Şimdi Mustafa Bey'in çiftliğine geldik. Çekimler yaptık. Sütümüzü de az önce sağılan ineğin sütünü aldım ben. Mustafa Bey teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yine ortam güzeldi.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Gördük. Farklı farklı şeyler de vardı bugün.
Bizim güzel görmeniz önemli olan.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler dileyelim. Kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın Mustafa Bey. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Evet.